Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Solana Coin ile ilgili fiyat hareketlerini inceleyerek, önemli seviyeleri belirleyerek, olası fiyat hareketleri konusunda görüşlerimi belirteceğim. iki bin yirmi bir yılı Kasım ayında iki yüz altmış dolarla all-time high yapan Solana, bu seviyeden itibaren Bitcoin ve diğer altcoin'ler gibi derin bir düşüş trendine girerek, iki bin yirmi iki Haziran ayında otuz beş dolar doksan sent seviyesini test ederek, bu seviyede bir dip oluşturmuştur. yirmi beş dolar doksan sent dip bölgesinden yukarı yönlü bir trend hareketi başlatan Solana, Ağustos ayında en yüksek kırk sekiz dolar otuz sekiz sent seviyesini test ettikten sonra, yine Bitcoin'e korele şekilde hareket ederek yeni bir düşüş dalgası başlatmıştır. Bitcoin aşağı yönlü trendine devam ederken, düşüşün derinliği global piyasalardaki belirsizlikten dolayı tam olarak kestirilemiyor. Ancak düşüşün derinleşmesi durumunda, Solana'nın ilk tutunmasını beklediğim seviye, yirmi sekiz dolar elli sent ve daha da altında, bir önceki dip seviyesi olan yirmi beş dolar doksan sent. Fiyatın bu seviyelerde tutunamaması durumunda ise, düşüşün daha da derinleşmesini ve Solana'da on dokuz dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler görmemizin oldukça muhtemel olduğunu düşünüyorum. Kripto para piyasasında her ne kadar toparlanmalar zor görünse de, olası bir yükseliş durumunda, Solana'da ilk hedef otuz üç dolar seviyesidir. Solana'nın kısa vadede otuz üç dolar seviyesinin üzerine yerleşmesiyle birlikte, otuz sekiz dolar seviyesinin test edilmesini beklerim. Kısa vadede yükselişlerin devamı için otuz sekiz dolar seviyesinin mutlaka geri kazanılması ve bu seviyenin desteğe dönüşmesi gözlemlenmelidir. Fiyatın otuz sekiz dolar üzerinde hareket etmesi ise, Solana'da rahatlatan bir nefes almamızı sağlayacak ve kısa vadede bir diğer önemli direnç noktası olan kırk üç dolar seviyesine odaklanmamızı sağlayacaktır. Beklenen rahatlama rallisinin gelmesi için ise, fiyatın kırk üç dolar üzerine yerleşmesi gerekir. Böyle bir durumda ilk olarak altmış iki dolar ve ardından seksen dolar seviyeleri Solana için orta vade hedeflerimdir. Ayrıca altmış iki dolar seviyesine ulaşılması durumunda aşağı seviyelerden maliyetlenen yatırımcılar için kar realizasyonunun önemli bir seçenek olduğu unutulmamalıdır. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.